Sevgili izleyenlerimiz, şimdi sosyal medya kullanmasanız dünyadan haberin yok diyorlar. Kullansanız başınızda dertten kaldıramıyorsunuz. İşte sosyal medya kullanıcılarının başı dertte efendim son dönemde. Süslü cümleler, cazip fiyatlar, hediye kuponları veriyoruz vaatleriyle kimlik bilgilerinizi, hatta banka hesaplarındaki paralarınızı bile ele geçirebiliyorlar. İşte sosyal medyada dolandırıcıların en çok kullandığı sekiz yöntem efendim ekranda.
Hatta arkadaşımın hesabından bir iki yüz falan almışlardı.
Ben bununla ilgili dolandırıldım da. Tıkladım. Direkt faturamın üzerine yüz otuz lira mı yüz kırk lira mı ne bir para geldi.
Bunu iş edinmiş insanlar var, kandırmak için ne yapabiliriz deyip.
Özellikle oltalama yöntemi çok yaygın olduğu için maalesef insanlar bu oltalama yönteminin tuzağına düşebiliyorlar.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi sosyal medya platformları üzerinden en çok kullanılan sekiz dolandırıcılık yöntemlerini açıkladı.
Borcunuz var ama paranız yok. Hatta zengin mi olmak istiyorsunuz? İşte bu durumlarda zaaflarınızı kullanarak sizleri kandırmaya çalışanlara dikkat.
İnsanlara vaat ettikleri şunlar oluyor. İşte kefilsiz kredi, koşulsuz kredi. İnsanları önce cezbediyorlar. Buraya kişisel bilgilerini girdiklerinde maalesef kazanacağım diye bir miktar para alacağım diye daha fazla kaybetmeye başlıyorlar. bin T L bonus tanımlıyoruz gibi rakamlarla vaat ederek insanları bir kripto piyasasının içerisine çekiyorlar. Buraya belirli bilgiler vermeniz gerekiyor. Bu bilgileri verdiğinizde de dolandırıcının eline sizin kişisel şahsi bilginiz geçmiş oluyor. Sizin adınıza kredi çekebilirler. Çünkü sizlerin istediği bilgilerde annenizin kızlık soyadı bulunuyor.
Sosyal medya dolandırıcılarının yeni hedefi siz olabilirsiniz.
Twitter'da özellikle de sahte hesaplar açıldığını görüyoruz. İnsanların da burada yapması gereken belirli sosyal medya platformları resmi hesaplara mavi rozet dediğimiz şeyi tanımlıyorlar.
Eğer onaylı hesap olarak tanımlı değilse arama motorundan resmi numara olup olmadığını mutlaka kontrol etmelisiniz.
Artık ben dersimi aldım. Gördüm başkalarına olanları, hem de aynı günde oldu.
Anne adını, baba adını, doğum tarihini.
Siz ne yaptınız?
Vermedim, niye vereceğim ki?
Hiçbir şekilde sosyal medyadan tanıştığı kişilere güvenmemeli, yani para alışverişine girmemelilerini tavsiye ediyorum burada.
Bazen imza kampanyasıyla, bazen telif hakkı gibi yöntemlerle karşınıza çıkabiliyorlar. Bu konuda uzmanlar uyarıyor.
Bu film sitesine üye olursanız veya dizi izlemek isterseniz buraya para verebilirsiniz diye. Siz öyle görüyorsunuz. Çünkü onların arayüzlerine temalarını kullanıyorlar. Siz bakıyorsunuz gelen maile çok kurumsal gözüküyor ama orada önemsemediğiniz bir nokta var. Uzantısı.
Sosyal medyada karşılaştığınız bir teklif gerçek olmayacak kadar cazipse, sizden kimlik bilgileriniz ve kredi kartı bilgileriniz isteniyorsa siber saldırganla karşı karşıya gelmeniz mümkün.
on bin lira paranıza girdiğinizde önce size bir miktar kazandırıyorlar, ufak bir miktar. Oynamaya devam ettiğinizde bütün paranızı komple çekmiş bulunuyorlar.
Geri ulaşamadım değişmek için, iade etmek için. Hiçbir şekilde telefonlarıma dönüş olmadı.
dört yüz T L olan yerden almayı tercih ediyorsunuz. Size de hiçbir şekilde mont gelmiyor.
İlk ve son dolandırılmamdı zaten, daha artık yok.
Banka hesaplarına giriyorlar. İnsanların daha akıllı olması lazım ama hiç yani aynılar, hiç değişmiyor.